Merhaba arkadaşlar, ben Molrean ve videomuza başlamış bulunuyoruz. 100 FPS şu anda. Yani dediği kadarıyla. Oğlum yanlış yaptım. Tamam. Şöyle pardon. Şöyle 3 vs 3 vs 3 vs 3 gidiyoruz. 12 kişi. Bir kere de 1 vs 1 vs 1 vs 1 girmek istiyorum. Şuraya da göstereyim bu arada size. 200 falan. Ve 3 vs 3 vs 3'te kimse yok. Ben de 4 vs 4 vs 4 vs 4 diyelim. Burada ya birikiyorlar en azından hani. Mavi, sarı, sarı, sarı basmış olmam lazım. Ama sarıya bastım ben. Sarı değilsem. Yuppi, iki kişi kaldı. Allah, bekle. Tamam. Selamünaleyküm. Aha bak, tek kişi kaldım. Bak tek başıma ben burayı alırım. Tek başıma ben burayı alırım. Zorlar ama alırım. Hemen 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 hemen. Okey. Hemen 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 hemen. 300 gördük şu an. 400 gördük. FPS olarak 400 gördük. Bak direkt mesela baktığım gibi gidiyor bak. Wow. Tamam. İki tur basarım, iki tur basarım, iki tur basarım. İki tur. İki tur. İki tur, iki tur, iki tur, iki tur.
İki tur olmadı. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no. Yapış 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 yapış. Da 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 da. Bir tane bundan, bir tane bundan. Gelir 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 o. O gelir o gelir o gelir o gelir o. Hoppala tamam. Hoppala tamam. Hoppala 2 tamam 3. Tamam. Hiç uyumsuz, çok uyumsuz bir şeyler yaptım. Tamam, bastım. Buna da 3 VSB basmam lazım herhalde. Olur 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 olur. Olur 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 olur. Hoppala. Bas bas bas. Şunu şuraya. Ama yile. Alev topu. Alev topu, alev topu. Alev topu, alev topu aldım. Aldım da nasıl aldım lan? Oğlum bir alev topu daha alay. İki tane hatta. Hatta bir iki tanecik bir alev topu. Lan. Lan. Lan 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 lan. Oo, oo, yandım. Bak yandım bak. İyi yaptı, iyi yaptı, iyi yaptı, iyi yaptı, iyi yaptı, iyi yaptı. Wow. Wow, class. Ama klas vuruş yaptı da. Abi, abi iki kişiler. İki kişiler. Abi, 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 abi. Hoplatıyorlar. Bak full git, full git. Full git hadi hadi hadi. Tamam tamam tamam. Full git, full git, full git, full git, full git. Abi kill çalıyorlar. Alo. Alo, kill çalıyorlar, alo. Dur bir daha aynı adama dalarsam hadi be. Dur sakin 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 sakin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin, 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 sakin. Sakin, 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 sakin. Şşş, dur, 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 dur. O kıza fokuslanırsam alırım. Kız mı erkek mi bilmiyorum ama kız gibi gördüm, hadi hayırlısı. <laughs> Alacağım, bir dakika alacağım. Abi, <laughs> abi takım değiştiriyor. Lan ne ne? Ne ne? Abi. Bak. Oy, klassın. Full kaçsana, full kaçsana, full kaçsana. Abi, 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 abi. Çıldıracağım bak. Ben başlangıcı yaptım mı? Ne lan? Ne lan? Ne lan? Baba beti kırıyor lan. La beti kırıyor la. La beti kırıyor la. La beti kırıyor la. La beti kırıyor la. Yok, kırmıyor da. Abi ölmüyor. Ölmüyor. Öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Aa, bir kişi öldü herhalde. Ölecek, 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 ölecek. Ölecek, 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 ölecek. Hadi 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 hadi, vuracağım, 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 vuracak, ölecek, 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 ölecek. Ölecek, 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 ölecek. Aa bak. Aa, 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 öl lan, öl lan, öl lan. Abi öl, öl artık, öl. Lo. Bir. Lobi çekerim ben de. Ne oldu ki yani? <laughs> Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepiniz benim için veli nimetsiniz. Doğru mu söyledim acaba? Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bye bye.